Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video YouTube videosuyla daha sizlerle karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün E F C yirmi beş Ahmet Kutman kariyerinin bölüm ikisini çekiyoruz. Ben çok heyecanlıyım. Bir önceki bölüm biliyorsunuz ki üç tane transfer yapmıştık ve e, şu anda on altıncı sıradayız. Bir puanımız var. Beşiktaş üç üç bitmişti. Gaziantep maçı da iki sıfır bitmişti. Gaziantep almıştı. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar bugünkü bölümümüzde e, yepyeni bir kare bakalım şimdi maçlarımız var. Maçlarımızı yeneceğiz mi? Ve en önemli olarak da altyapı maçlarımız var. Onları da oynayacağız bugün. Altyapıda final kazanabileceğiz mi bakalım. Ee, daha fazla konuşmadan videomuza geçelim. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, artık her gün video gelecek diyorum ve zor bir şey yapıyorum. Siz de emeğim karşılığı olarak lütfen videomuza beğenin. Bu arada her gün arkadaşlar E F C yirmi beş videosu gelmeyecek. Farklı videolar da gelebilir, bakalım. Hangi videolar gelecek? Her gün saat beşte kanalda video olacak. O zaman videomuza geçelim. Ben çok heyecanlıyım. Bölüm nasıl geçecek çok merak ediyorum. Ee, buyurun videomuza geçelim. Şimdi altyapı oyuncularımızla maçımız var. Çeyrek final maçı. Burada hemen Göztepe maçıyla oynayalım. Göztepe ile. Takımımızın ilk on birine bir bakalım. Şöyle e, sol kanat dur, tekini alalım. Ortaya sağ o sağa alalım. M O santrafor. Buraya da tekini alalım. Kalemiz var mı? Başka kale yok. Peki. O zaman başlayalım ya. Maçımıza geçelim. Evet. Rush modu. Hemen hop, alamadım. Tuttum, güzel. Gönderdim. Al. Vur lan. Ah be. Ya. Bu arkadaşlar bu arada gerçekten güzel olmuş ha. Gol mü? Helal lan kale. Bak bu seslendirmeler falan da hoşuma gitti. Bravo kale falan diye bağırması. Güzel. Şöyle. Göndersem. Vur. Ah. Ah be. Ah be. Bilemedik aha. Geliyorlar. Vallahi çok sıkıntı geliyorlar. Aydın tuttu. Gol yedik. Gol yedik. İlk golümüzü yedik. Hayırlı olsun. Ama bir faul. Faul yok mu hocam? Ben bir gol atsanız galip. Vallahi bir gol atsanız galip sayacağım size ya. Güzelsin Tekin. Güzel gönderdin. Dursun. Helalsin lan Dursun. Helalsin bakalım. Belki iki iki yaparsınız. İşte bencil oynamak bu yüzden kötü. Burnum kaşındı.
Maç bitti üç bir. üç bir Göztepe kazandı. Bir üstüne onlar çıktı. Maçın adamı kaymak. Olsun. Olsun ama olsun. Siz elinizden gelenin en iyisini yaptınız ama e, rakip bizden güçlü, yapacak bir şey yok. Olabilir. Kasımpaşa maçıyla e, videomuzun ilk maçıyla başlayalım.
Hello, it's great to be with you, and I don't think anybody is going to complain, especially about the weather.
Kasımpaşa başladık.
I'm Derek Ray, and delighted to... Could be dangerous. A goal! On the back of
Abi açıyı kapatın ya. Önünüze bir barikat kurun adamların ya. Adam bak bak bak. Adam geldi.
Well, let's look at this again.
Boştaki vurdu, gol.
Pass shows one
And quick thinking defensively.
Vega tutsa var ya, Vega tutsa gol.
So the whistle then.
Vega ayağına gelen top tutsa yani gol. Maç başladı ikinci yarı.
Well, we've got things going again here.
Peramilla
Can he put it in? A goal!
iki sıfır. Gerçekten sinirlenmemek elde değil. Gerçekten sinirlenmemek elde değil.
Moving the ball. Chance! It's opened up for him.
Helal olsun lan. Tut. Bilal Beyazıt. İkinci hamle gol.
Could be up for grabs.
well today, particularly in the midfield areas. And I expect more of the same as the game goes on.
<clears throat>
Well, let's see if they can win the ball back and create.
Milla. Peremilla attı. üç bir. üç bir. Helal, tamam hadi hadi. Evet.
And that is the end of the contest, and not a happy outcome as far as the visitors are concerned.
Çaldım. üç bir. üç bir Kasımpaşa'ya yenildik. Kasımpaşa da mağlubiyetle gidiyor.
Well, I...
Ee, ilerle arkadaşlar, ben illaki birilerini satmam lazım. Mane en çok oyuncu para ediyorsam Mane'yi satacağım, yapacak bir şey yok. Daha çok defans baskılı. Eğer bu maç kaybedersek e, öyle yapmayı planlıyorum.
Hello, and thanks for joining us live here on E A T V. Guy Hardrick with you for comment.
dört iki üç bir yapmayı planlıyorum.
Guy, I think it's so important that both teams start on the front foot, take the game to the opposition.
Serdar Güller. Dikkat. Piatek. Piatek'e dikkat.
Off the crossbar.
Abi işte, işte bu yüzden adam biraz sıkıntı diyorum yani.
Not the end to the move they were looking.
Al buna da kaydım.
And he's beaten his man here. Having a try. And ready for it coming his way.
Bak her şut çektiklerinde yemin sağ dizime kramp giriyor yani. Dize giriyor bir de kramp. El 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 el.
Gurla.
Gel de oyuna soğuma şimdi hadi.
Just needs the composure now.
Maldini oradan vurulur mu?
And that'll do it. The end of the first.
Evet şu arka oyuncularımızın performansına bakalım. Ben genellikle ilk yarıyı gerçekten bizim lehimize çok ofansif değil defansif buldum. En iyisi sol bekimiz ya. Hatta en iyisi Bilal Beyazıt'tı yani. Kalem, kalecimiz maçın oyuncusu seçilebilir belki yani Bilal. De bize bir gol lazım. İçimizi biraz böyle rahatlatmak için.
Second half is underway.
Bilal bu maç çok iyi oynuyor. Hani çok pozisyon kurtardı zaten. beş olmak hep ataklarda Başakşehir bizden daha önde. Onu biraz yani şey yapmamız şart yani. Durdurmamız gerekiyor. Durdurup oynayamıyoruz la.
He went for pack. Plenty of it.
Ama bakalım bu ilk bu yarı gollü geçecek bir yarı ya.
It's
Gol ikimizden birini artık üç puan almak istiyorum.
That's a good ball. What a chance here.
Alex Vega. Alex Vega! Vega atıyor. Vega atıyor. yetmiş birinci dakika Kayseri sıfır bir sıfır. Kayserispor bir sıfır. Mane. Mane. Mane güzel bir pas Vega'ya şimdi. Vega. Vega. Vega vurdu. Vega Babacan. Volkan Babacan kurtardı.
Well, the keeper does well, just about in this.
Abi çok güzel vurdum da gol olmadı ya.
Not long to go, so they'll really have to push to get something from this.
Güzel. Şimdi burada sol ayaklı bir arkadaşa kullandırmak istiyorum. Milla kullansın o zaman. Şöyle Milla'ya kullandırdım.
Over it comes.
Vega gördü, olmadı.
Corner comes to nothing.
Ring'e döndüm. Rick, Ring. Şöyle Mane'ye döndü.
Carlos Mane
Mane. Carlos Mane.
goes on past the defender.
Mane. Mane girdi. Mane geri çekti. Mane pasını attı. Vega verdi.
Picked it up nicely.
Milla vurmaya çalıştı. Olmadı.
Out it goes.
Opaku'dan çıktı dışarı.
Corner coming.
Güzel. Yılmaz değil de. Şey Milla nereden çıktı ya? Vega Vega. Topa şöyle vursam falsolu gider de.
Box it goes.
Milla'ya doğru. Milla vurdu dışarı. Ah be.
Control.
Ah be.
Well, not quite fully away here.
Abi.
There is the final whistle. Plenty of positives for them to take away.
Abi maç bitti. Maç bitti. üç puan bizim.
Not least the three points too.
üç puan bizim.
Yeah, it was a close game, lots of energy.
İlk galibiyetimizi aldık. İlk galibiyetimizi aldık. Evet. Ligdeki ilk galibiyetimizi aldık. Bunun için gerçekten çok heyecanlıyım. Şimdi bir tane transfer teklifimiz gelmiş. Boamore'ye. Ee, otuz yaşında bunu satmak istediğim için gelmiş. Bunu kaça satabilirim? iki buçuğa satarım en kötü. Ee, ben iki iki yüz diyeceğim. iki iki yüz diyeceğim ben. Alır mı almaz mı orası kendi bilir. iki iki yüz. Bence buna çok olur hatta. Dur bir dokuz yüz. bir milyon dokuz yüz. Ee, tamam sen bilirsin. Alacak baş. Kemal Kayra sekiz yüz elli güzel. Güzel. sekiz yüz elli geldi. F ile geçmişiz. Mümkün olan en iyi anlaşma bir milyon üç yüz binmiş. Vermezler hocam. Ee, orta sahamız gitti. kırk altmış altı üründe kırk bir milyon dört yüz elli bin geldi. Durum B'de iki milyon ama bir yedi yüze satabilir misiniz olsun. Ee, ve başlama vuruşuyla başladık maça.
You hope for as a spectator. A warm welcome.
Alex Vega.
I'm Derek Ray.
Alex Ring. Alex Ring.
Mia
Perra. Perra Milla. Perra Milla.
takes aim.
Perra Milla atıyor. on üçüncü dakika Kayseri sıfır bir sıfır. Kayseri sıfır bir sıfır. Kayserispor bir sıfır öne geçiyor. İşte bu sizden beklediğim bu oğlum ya. Tiki taka vur gol.
Yusuf Bab Barbası mı? Neyim lan o nasıl bir isim? Barası. Aktaş. Aktaş'ın pası Alduvi vurdu dışarı. Hemen şu diğer kanata Kartal. Kartal güzel vurdun da tam şey yapamadın. Hocam Yusuf Barası. Barası vurdu beyaz. Beyaz Bera. Güzel beyaz. Bilal Beyaz güzel. Kalemizi Bilal Beyaz koruyabilir bu arada ya. Bence hiçbir sıkıntı yok şu anlık.
Knocked it out of there.
İleride belki sorun olur ama şu anlık Bilal şey Bilal Bilal Beyaz şu an kalede gerçekten çok iyi. Güzel.
Oh, wait a minute, Stuart.
Perramilla. Perramilla gidiyor. Perramilla. Milla. Milla. Milla oynadı. Vurdu gol. Aylaton. iki sıfır Kayserispor. Helal olsun size çocuklar. Helal olsun size. iki sıfır öne geçiyoruz.
Well, just look at his movement. He knows exactly how to find space, and it's also a nice finish.
Yani Adana'yı, sahayı dar ediyoruz.
That's a nice goal.
Ve deplasmandayız bu arada. Mane, Mane, Mane Pilla'ya attı.
Is always a possibility.
Pilla değil, Alex Vega pardon. Milla geldi. Milla şimdi Milla. Milla. Milla çekti. Soluna vurdu. Kalender dışarıda. Kalenderden dışarı. Sol vuruşları Milla kullanıyor. Şöyle. Bak kafa golü gol.
Can he deliver it with accuracy?
Bak, kaleci kurtardı. Kar Mane mi? Yok.
Situation developing.
Kalbino konuşamadım ben. Türkçe, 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 Türkçe. Şimdi ikinci yarı başlamadan bir performanslarına bakalım bizimkilerin. Ee, Milla bir gol bir asist. Birinci sırada Vega geliyor onun arkasında. Dur lan sıralayalım hatta. Ee, Bilal Beyazıt kalede sekiz nokta beş. Bilal çok iyi ya. Ee, onunla on Milan Vega yedi nokta altı Aylaton. Ondan sonra böyle geliyor. Güzel. Ee, takım yönetimi diyelim. Bir takımımızın durumuna da bakalım. Nefes durumuna. Stoperde şu çocuğu sokacağım çünkü artık bunu bitmiş. Sol beke de kaldırım Hasan Ali kaldırımı koyacağım. Ee, belki ileride Efe Akman'ı Kartal'ın yerine sokabilirim. Şu an iyiler ama Milan'ın yerine de e, Nazo, e, Milan'ın yerine de bakalım. Ya Nazon'u koymam da şunu koyarım. Ona, onu seçeceğiz. Ona bakacağız. Bak çok güzel bitirmiş. Çok güzel bitirmiş.
Underway here. The zone.
Çok kötü geldiler bu arada. Çok kötü geliyorlar. Vurdurma Bilal. Helalsin Bilal. İkinci hamle helal. Güzel. Attı. Güzel uzaklaştırma değil. Geri döndü. Top Yusuf Sarı en korktuğum isimdi.
Well, you feel they needed to score there just to get something.
Yusuf Sarı vurdu Bilal.
It's a brilliant save from the goalkeeper.
Koş lan koş. Koş. Güzel. Gökhan Sazlar güzel.
Behind them for the corner.
Helalsin Gökhan. İşte Yusuf o yüzden mesela Yusuf şey bana göre ya. Çok tehlikeli biri.
Creative look about this.
And he's through here.
Aha. Maestro. Vurdu direkten, top dönen. Hamle, ikinci hamle tekrardan yerdeki üçüncü hamle. Ey, oğlum çok değişik bir atak. Çok değişik bir atak. El mi var? Nerede, ne oldu? Abi gol olacak diye çok ödüm patladı ya.
You're absolutely right.
Verdiler. Sıkıntı. Sıkıntı. Yusuf parası. Yusuf vurdurma. Vurdurma Yusuf.
Plot a route back into
Abi her geldiklerinde bir içim korku doluyor. Bir titriyorum. Ee, seni de değiştireceğim. Mecburum. Kartal'ın yerine Efe girecek oyuna. Ee, sol beke artık Civele'ye sokacağım. Yapacak bir şey yok. Hatta tamız var mı? Şununla da şöyle değişiklik hakkımız bitmiş.
does not help their cause.
Tamam. Civelek oyuna dahil oldu. Yani oyuncularımız çıktı. Mane kendini Civelek'e artık diğer maça sakladı Mane. iki sıfır zaten rahat öndeyiz. Bu baskıyı koruduğumuz sürece bir şey olmaz. Milla'yı mecburi çıkaramadım. Ramazan Civelek, Alex Ring. Alex Ring ne yapıyorsun sen? Alex Ring gidiyor. Alex Ring. Alex Ring ya. Milla'ya pas düşündüm de oyuncudan sekti. Abi biz böyle kapatırsak zaten siz gere giremezler. Kimse savunmaya da alamaz. Çünkü kapatıyorsun.
And there it is, the full-time whistle here.
Mantığa bak, benim mantığa bak. Maç bitti mi? Maç bitti. üç galibiyetimiz, üçüncü galibiyetimiz. Güzel galibiyetli maçlar oluyoruz. Emre Kılınç almak istiyorum. Emre'nin zaten şu an yaşı otuz. Ama Emre Kılınç bizim için gerçekten yani güzel işler yapacağımız bir insan Emre Kılınç. Santrafor'da ben buna bir dokuz yüz vereyim hadi. Hadi hadi. Hadi. Abicim bir dokuz yüzüm var, dur. bir milyon dersek adam ya lan. <laughs> Tamam. Yani bu kadar bir milyon dokuz yüz var. Çok önemli. Çok önemlisin. Bir yıllık. iki, üç yıl, üç yıllık. Hayır der oğlum tabii. Karşı iki yıllık. Tam iki yıllık okeyim gelirim yani. Siz niye bir yıllık istiyorsunuz hep ya? Ee, Emre Kılınç ne kadar alıyor olmuş? yirmi verdim, gel Emre. Emre kulübümüze hoş geldin. Takip teklif oyuncu makul. <laughs> Emre Kılınç oyunumuz geldi. Artık paramız var mı? Bak, para varsa çünkü bir transfer daha yapacağım ben. Ee, da sanmıyorum para. Paradan dolayı bence artık yeter. Dur. Oyun böyle yapacak. Dur.
Be any better here today.
Kayseri Antalya maçı başladı.
A very warm welcome to you on this fine day.
Kayserispor deplasmana gelmiş Antalya.
I'm Guy Mowbray, and alongside me,
Kayseri ev sahibi. Emre Kılınç.
Yeah, cheers, guy. And it's so lively here, isn't it?
Emre Kılınç.
The fans are really
Emre. Emre.
real opportunity.
Emre Kılınç vurdu Yiğiter.
That's as easy as it gets for the goalkeeper.
Emre Kılınç bak kendini göstermek istiyor ilk maçtan. Yılmaz Erdoğan.
Important signing.
Yılmaz Erdoğan.
Want to get off to a positive start over the next ninety Minutes. He's strong in the air, loves the challenge, and I expect he'll fit in well.
Erdoğan geliyor sağdan. Erdoğan. Milsevic vurdu, gol. Bir overall güzel bir takım oldu. E, Emre Kılınç. Oğlum Emre'den hala çok memnunum ya. Emre Kılınç gidiyor. Emre Kılınç. Emre. Emre çekti. Emre vurdu. Emre Kılınç. Yiğiter'den çıkan top. Kaleye muhteşem bir şut çekti lan Emre. Oynadı topu. Milla. Vega'ya vurdu. Vega vurdu. Yiğiter. Emre. Emre gidiyor. Emre çekti soluna. Emre dışarı oynamaya çalıştı. Abi şu atak devam etse gol ama ya. Gerçekten atak devam etse goldü ya. Kafayı indirdim bak.
Some good possession and created some good openings, but the game's completely still in the balance.
Kapattık artık yani. Yapacak bir şey yok. bir sıfırla kaldık. Oh. iki sıfırdı bir an. Gerçekten iki sıfırdı bir an da işte. Bu maç işte sağdan oynadı. Oğlum, ne yapıyorsun ya? Sana Mane ilerlesen ne diyor Mane. Safiru. Çok şu an kornerler galiba maçımızın en tehlikelisi ve biz üç gol galibiyeti istiyoruz. Vurdu Bilal, helalsin Bilal. Koş oğlum. Adam tabi hocam haklıyım. Adam diyor ki haklısın hocam da diyor koşamıyorum, ciğerim bitti. Ya motive sıfır onlarda. Kırmızı kartları var. yetmiş altıncı dakika. Daha süremiz var. Daha sakin süremiz var oğlum. En azından bir galibiyet. Bir beraberlik. Yani galibiyet değil de beraberlik belki alınabilir. Şu dakikadan sonra bilmiyorum iki gol. Helalsin. Carlos Mane. Mane helalsin. Nefesin bitti. Vega'ya verdin. Vega. Vega girdi. Vega döndü. Milal. Milal. <laughs> Milla vurdu da. Maç bitti arkadaşlar. Bölümün son maçını bitirdiğimize göre de videomuzu burada bitirebiliriz. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, bir sonraki video kadar, yani yarına kadar ben Kostan kaçar.